Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Esenler Erokspor ile Bursaspor arasındaki maç ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu müsabaka ile ilgili her şeyi en ince ayrıntısı kadar bilmek ve öğrenmek istiyorsanız mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere hemen tüm aktarımları gerçekleştirelim. Mücadele TFF 2. Lig mücadelesi Esenler Erokspor Stadyumunda oynanacak. 13 Nisan 2024 Cumartesi günü saat 15'te başlayacak. Mücadelenin hakemi Berkan Çetin olacak. Birinci yardımcı hakem Gökhan Yüksel. İkinci yardımcı hakem Gökhan Salduz olacak. Mücadelenin dördüncü hakemi Ramazan Haymana. Mücadelenin gözlemcisi Muharrem Yılmaz. Temsilciler Temel Tüysüz'e Mehmet Çatal olacak. Bu müsabaka yayınlanırsa Filbox ekranlarından yayınlanabilir. Çünkü baktığımızda Esenler Erokspor'un bir YouTube kanalından canlı yayınlama yok. Şu anda canlı yayın yok. Bunu baktık. Bursaspor'dan da bir açıklama gelmedi. Yani TFF'nin YouTube kanalından da yayınlanmayacak. Burada tek seçenek Filbox olarak karşımıza geliyor. Orayı kontrol edebilirsiniz. Takımların ligdeki konumları hakkında bilgilendirme sağlayalım. Esenler Erokspor 32 maç topladı. 71 puanla ligin lideri ve şampiyonluğa koşuyor. Bucaspor'un 2 puan önünde gerçekten kıyaslı bir şampiyonluk mücadelesi var TFF 2. Lig'de. Bursaspor ise 20 puanda 32 maç topladı. 20 puanla artık küme düşmesi hemen hemen kesinleşmiş diyebiliriz Bursaspor için. Hatta zaten 4 maç kaldı. Bursaspor küme düştü diyebiliriz. 15 puan fark var çünkü küme düşme potasında diğer rakibiyle. Bu zorlu 90 dakikada hem Esenler Erokspor hem de Bursaspor'a başarılar diliyor ve videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.